Ama kurabiyeleciğim, bugün sizlerle birlikte mükemmel mükemmel videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte mükemmel videoyla da yeniden karşınızdayız diyorum. Bugün biliyorsunuz ki ben 158 abone oldum. Ulaştım. Onun için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Bir sürü teşekkür ediyorum. Bir sürü kocaman teşekkür ediyorum. Ve herkes 70 abone atıyorum. Sonra ben bu soru cevap çekmek istedim. Şunu söylüyorum. Bu videonun altına lütfen soru. Eğer bu videonun yorumları kapalıysam, evet, eğer bu videonun yorumları kapalıysa başka bir videomun yorumları açık olan bir videomun şeyine girebilirsiniz. Şeyine girebilirsiniz dediğim gibi. Oradan sorular yazabilirsiniz. Zaten soru cevap çekmeyi bayağıdır istiyordum. Böyle. Umarım böyle söylemezsiniz. Dediğim gibi yani kısa bir şey olacaktı. Evet kurabiyelerim, lütfen dediğim gibi yazabilirsiniz. Bu videonun yorumları kapalıysa, diğer videolarımın yorumları açıksa onlardan birisine yazabilirsiniz. Sizlere kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın kurabiyelerim. Bye bye. Bir dakika. Şimdi bye bye diyeyim. Bir dakika kurabiye ya. Evet, şu an çıkamıyorum. Bekleyin. Evet, dediğim gibi.